Veysel Bey'in davetleri değil mi? Hoş geldiniz. Sizi şöyle alalım, buyurun.
Evladım çalışıyor mu bu?
Hemen bir bakayım. S, A, deneme çalışıyor.
Sevgili misafirlerimiz, hoş geldiniz. Ee, evlatlarımızı tanıyorsunuz zaten. Onların bu güzel ve uzun muhabbetini de biliyorsunuz. Ben fazla konuşmayacağım. Zaten fazla söze gerek yok. E artık biz bunların yüzüklerini takalım diyorum ben. Gelin bu tarafa hadi.
Dur hele büyük hanım, dur. Dur bir hele. Önce beni bir dinle.
Kal geldi herhalde sana. Haydi, haydi diyorum sana. Yürü, yürü eve.
Önce bir dinle. Dur, anlatacaklarım var. İç yüzünü bilmediğin insanlara gelin mi vereceksin torununu? He? Beni bir dinle, anlatacaklarım var. Nişan az beklesin. Ben anlatacaklarımı anlatayım. Sen yine verirsin yine torunu.
Amca.
Tanıdın mı beni? Ben Rüştü. Hani yirmi beş sene evvel davarlarını çalan Rüştü.
Ne oluyor be?
Ama o davarlarını ben tek başıma çalmadım. Bu dünün olacak herifle birlikte çaldık biz. Sen yıllarca, yıllarca koynunda yılan besledin. Biliyor musun sen bunları? O da benim gibi hırsız. Ben yıllarca hapiste süründüm. O buraya kahya oldu. Hırsız Veysel!
Sayın davetliler, bu söylenenlerin gerçekle hiçbir ilgisi yoktur. Bu adam bizim daha önce fabrikadan çıkarttığımız bir adam. Nişanı sabote etmeye gelmiş. Olay budur. Bu bu kadar yani.
Bir hırsız olmaları eksikti.
Ay adam nasıl girdi buraya?
Ulan beni günah keçisi
Amca bir dur, sen kimsin amca, kimsin ya?
Gel buraya gel, gel.
Lan bu adam nasıl girdi içeri?
Tuğrul Bey, Veysel Bey misafir sandık. Nişan var diye istek bırakın demiştiniz.
Lan oğlum nasıl yapıyorsunuz işinizi be?
Baba, bu herif ne diyor, ne davarı, ne çalması?
Ya kim bu adam ya? Ne diyor bu serseri?
Dur, dur, iyi misin sen?
İyi, iyi.
Tamam. Bir açılın lütfen.
Sayın misafirler lütfen dışarı alabilir Çok teşekkür ederim.
İyiyim ben. İyiyim, iyiyim, tamam.
Lütfen yardım edin. Birol Bey lütfen yardım edin.
Dur, dur. Tamam.
Sayın misafirlerimiz lütfen dışarı alabilir miyiz? Lütfen.
İyiyim, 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 iyiyim.
Tamam, tamam, tamam iyisin. Tamam.
Şükriye Hanım, Birol Bey yardım edin lütfen.
Adam nişanı mundar etti ya. Ne etmiş bunlar?
Yuh bey, biz bahçeden duyduk. Sürüyü patlatmışlar Veysel Bey'le birlikte.
Ne?
O masum, tertemiz, üstün ahlaklı, iyi insan, beyefendi. Veysel Bey at hırsızı çıktı.
Oğlum, gittin kendi gözlerinle gördün herhalde değil mi? Pavyon kadınları için bütün aileyi karşına almaya, gül gibi sözlünün kalbini kırmaya değdi mi be? Değdi mi?
Baba, Gülizar'ın o hayatla bir ilgisi yok. Ayrıca Suzan Hanım da sadece şarkı söylüyordu.
Aç şu gözünü, aç şu gözünü, aptal oğlum benim be. Uyan da balığa gidelim. Var ya, onların ne mal oldukları ortaya çıksın. Senin ailenin adı lekelenir, sözlünün adı lekelenir. Bir daha selam bile vermeyeceksin o kıza, tamam mı? İki paralık bir için... Tövbe tövbe.
Asil Veysel Bey.
Hayır. At mı çalmışlar?
At hırsızı denir ya, misal yani. Deyim. Bir de atasözü vardır duruma uygun. Babası koruk yer, oğlunun dişi kamaşırmış. Olan Murat'a oldu.
Ya, yalandır canım. O, olur mu böyle şey ya? Ya işte yazık adama. Oğlunun en mutlu gününde.
Ya. Biraz yüksek. Fatoş çabuk limonlu su getir.
Baba, sen bu herifi tanıyor musun?
İftira atıyor oğlum. Zaten hayırsızın tekidir.
Nasıl yani abla? Şimdi bunlar hırsız mıymış? Ya Murat sen karışma.
Mine dur.
Sen canına mı susadın adam ha? Sen bugünü mü buldun? Torunumun nişanı perişan.
Sen bana baksana. Kim olduğunu sanıyorsun ha? Masum insanlara nasıl iftira atıyorsun? Sen bu cüreti nereden buluyorsun ha?
Sor. Babana sor. Anlatsın sana kim olduğunu.
Kim bu herif babaanne?
Bu herif bunun hesabını verecek. Hemen polisi ara.
Polis karıştırmayın. Getirin bu adamı peşimden. Ben onunla konuşacağım. Murat sen de gel. Senlik bir şey yok mu?
Yürü lan. Yürü. Yürü.
Hadi Zemzem teyze gel, ben seni eve götüreyim. Sarhoş bir arsızın tekidir, gel. Hadi gel, durma burada.
Ah benim kadersiz oğlum. Kendi nişanında neler yaşattık çocuğa.
Ay böyle yapma ama teyze, senin ne suçun var? Delinin teki işte.
Ah, ne diyecekse bize deseydi ya. Bak korktuğumuz başımıza geldi.
Ay sen şimdi hiç, hiç düşünme bunları, tamam mı? Ben şimdi üstüme giyecek bir şey alayım, bir araba bulayım bize. Ben seni eve bırakacağım. Tamam mı? Hiç düşünme.
Yani bu işin içinde başka bir iş var belli ki. Ya Allah aşkına biri bana söylesin ya. Bütün bunlar ne demek oluyor?
Vallahi ben hiç şaşırmadım kızım.
Veysel Bey sen iyi misin? Ha? Böyle gidip bir geçer geçer diye beklenmek olur mu? Yardım edin bir götürün, bir kolonyayla suyla olacak iş değil mi? Bir bakın günah gidiyor adam elden.
Senin aklına uydum, bunlarla dünür olmaya kalktım. Görüyorsun işte sonuç ortada. Nazan, lütfen misafirleri yolcu ediver. Nişan mişan yok. Herkese rezil olduk. Benim kimsenin yüzüne bakacak halim kalmadı.
Tamam, tamam. İsterseniz ben sizi yolcu edeyim. Gerçekten geldiğiniz için çok teşekkürler. Ama yani herkesin şimdi sinirleri oynadı tabii. Güvenlik ihlali var. Yani çok tehlikeli, ne olur ne olmaz. Hayır, insan kendi bahçesinde güvende olmadıkça nerede olur bilmiyorum hiç.
Teşekkür ederim.
Muazzez, ben bunları gerçekten <laughs> hak etmiyorum ya. Bu adam bana iftira atıyor.
Elbette öyle. Elbette. Kimse aksini düşünmedi ki zaten. Lütfen siz bunları düşünmeyin. Lütfen. Hadi bir sizi eve bıraksın. Dinlenin biraz.
Tamam, sen anahtarı ver. Veysel abiyi ben bırakırım.
Sen benim torunumun nişanını mı buldun eski defterleri açmak için süprüntü herif? Buradan sağ çıkamayacaksın. Senin burnundan fitil fitil getireceğim ben bu yaptıklarını.
Tamam büyük hanım, tamam. Söyleyin vurmasınlar. Tamam. Ne isterseniz yaparım. Bir daha asla sizi rahatsız etmem.
Bana baksana sen bana. Ben salağa mı benziyorum?
Tamam, tamam yeter, yeter.
Tamam.
Yeter.
Tamam, tamam. Çekip gidelim mi buralardan? Bir daha asla dönmem.
Hayriye Hanım, bu herif ne diyor? Doğru mu söyledikleri?
Oğlum, senin baban gençliğinde bu akla evvele uyup bir hata etti. Ama hatasının bedelini misliyle ödedi. Oğlumun canını kurtardı. Biz de onu affettik. Bu da hapsi boyladı. Hem de kaç defa. Çıktı çıktı girdi ama adam olmadı. Bu civardaki bütün çiftliklerde bunun sabıkası vardır. Sonra birini yaralamış, epey bir yattıydı içeride. Sonra çıkmış, çıkınca da gelmiş işte babana musallat olmuş yeniden.
Babam ne yaptı?
Davarları çaldılar. Ama hep bunun yüzünden. Baban da memleketlisi diye susmuş. O arada bir de bakmış karşıda oğlumun arabası yanıyor. Oğlum içeride, baban koşmuş onu alevlerin içinden çekmiş çıkarmış. Kendisi çıkabilecek durumda değilmiş. İstanbul'dan dönüyormuş. O aralar işte böyle kafa bir duman, evin yolunu unuttuydu.
Hayır, hayır o davarları ben tek başıma çalmadım. Onunla birlikte çaldık. Ama ben yıllarca hapislerde süründüm. O bu çiftliğe şahit oldu.
Ha, ben şimdi kavradım Veysel Bey'in babamın neden kara kutusu olduğunu.
Sizler de, sizler de birlik olup beni harcadınız.
Bak hala konuşuyor, hala konuşuyor. O adam yıllarca elindekini avucundakini sana verdi. Hapiste paşalar gibi yaşadın. Hala para peşindesin utanmadan.
Babam bu herifle birlik olup çiftliği mi soydu?
Cahillik işte oğlum. Baban hatasının bedelini misliyle ödedi. Siz şimdi bunları düşünüp vesvese yapmayın. Gelmiş geçmiş hadiseler.
Murat, sen takma kafanı ya. Artık baban her ne yaptıysa, nasıl affettirdiyse kendini, soyduğu çiftliğin kızını oğluna gelin alacak duruma gelmiş.
Merak etme. Böyle bir utancı ailenize yaşatmayacağım.
Dilini köpekler yesin senin, değil mi Tuğrul? Kırın bu itin kolunu bacağını. Sakat bırakmazsanız hatırım kalır. Sonra da atın bir çöplüğe.
Ah, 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 Nur'um, ah, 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 ah.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.